Ankara Etimesgut'ta 25 yaşındaki polis memuru kız isteme tartışmasında vuruldu. Hastaneye kaldırılan polis kurtarılamadı. Parka kuzeninin kız arkadaşının yakınlarıyla konuşmak için gitmişti.
Kuzeninin sevgilisinin ailesiyle tartıştı. O tartışma kanlı bitti. 25 yaşındaki polis memuru tabancayla vurularak öldürüldü. Olay Ankara'nın Etimesgut ilçesinde yaşandı. Polis memuru Furkan Kaya iddiaya göre kuzeninin evlilik planı yaptığı sevgilisinin yakınlarıyla bir parkta buluştu. Taraflar arasında bilinmeyen bir nedenle tartışma çıktı.
İki grup arasındaki tartışma büyüdü, kavgaya döndü. Taraflardan biri silahını çekti ve karşısındakilere rastgele ateş etmeye başladı. O kurşunlardan biri Furkan Kaya'ya isabet etti.
Sırtından vurulan Kaya kanlar içinde yere yığıldı. Onu o halde görenler hemen polise ve sağlık ekiplerine haber verdi. Saldırganlarsa olayın yaşandığı parktan kaçarak uzaklaştı.
Bacağında iki tane var, ben sıktım elimden geldiğince.
Ambulansla hastaneye kaldırılan polis memuru doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Olayın ardından Kaya'ya ateş eden zanlının da aralarında bulunduğu 3 kişi yakalanarak gözaltına alındı. Saldırganların emniyetteki işlemleri devam ederken hayatını kaybeden polis memurunun cenazesi defnedilmek üzere memleketi Çankırı'ya götürüldü.